Terk Eden. Ne garip şey şu zaman. Yaramaz bir çocuk misali duramaz yerinde. Her ruh hali farklıdır. Çalışma zamanı, dinlenme zamanı, bekleme zamanı. Bu çocukluğunda yorulduğu, tükendiği olur. İşte o vakit teslim vaktidir. Evet, gariptir. O zaman boşadır her şey. Yeryüzünden, gökyüzünden, güneşten, aydan vazgeçersin. Zamanın dolmuştur artık. Akrep de yelkovan da terk etmiştir seni. Mevsimler susmuştur, gündüzler karanlık olmuştur. Çocukluğun bile neşesi yitirir. Oyuncakların yerinde yeller eser. Kurak bir toprağa döner. Bütün yeşillerin yerini karalar almıştır. Koca bir ömürdür yitip giden. Ardından el sallamaya bile vakit bulamazsın. Selim Bayraktar, sınıf öğretmeni.